Arkada bekliyor. Aslında en güçlü ordumuz arkada bekliyor. Arkada bekleyen bu ordumuz da heriflerin yaptığı o sürpriz çıkarmalara çok da güzel sürpriz bir karşılık verecek. Onlarla aslında burada en büyük farkı koyacağız. Heriflerin çıkarma atması çok beklenmedik bir şey oluyor aslında. Sovyet'in çıkarma atması ne alaka diyebilirsiniz yani. Gerçekte hiç olmamış çünkü böyle bir şey. Ama deniyorlar abi. Yapıyorlar. Gördüğünüz gibi herifleri tutabiliyoruz. Engineer 2'miz var. Topumuz var. Silahımız var. Şu anda tümenlerimizin tutamaması için hiçbir sebep yok. Burada 2-3 tane parsel ittirseler hiçbir şey olmaz. Biz zaten şu an Polonya toprağında savaşıyoruz. Kendi toprağımızdan da uzak yani. Hiç sıkıntı yok. Burada herifleri tutmaya çalışacağız abi sadece. Bakın herifler bir haftada 100 bin kişi kaybettiler burada. Sovyet için bu aslında hiçbir şey ama oyun başı Sovyetinden bahsediyoruz burada. 39 Sovyeti. O yüzden burada aslında bu verdikleri kayıplar o kadar da hiçbir şey değil. Aynı zamanda bizim burada mühendis tümenlerimiz var.